Herkese merhaba arkadaşlarım. Soru tahminleri videolarımızda devam ediyoruz. Bugün sizlerle beraber sayı problemleri soru tahminiyle karşınızdayım. Hazırsanız sorunun çözümüne başlıyorum. Bir spor kulübünde futbol ve basketbol şubelerine kayıtlı eşit sayıda sporcu bulunmaktadır. Hemen yazalım arkadaşlarım. Bakın futbol var, bir de basketbol var. Futbol. Burada da basketbol. Eşit sayıda, yani futboldan A tane varsa basketboldan da A tane kişi var. Devam ediyorum okumama. Futbol şubesindeki 18 yaş altı sporcu sayısı basketbol şubesindeki 18 yaş altı sporcu sayısının 3 katından 100 fazladır. O zaman şunu mu diyeceğim? 18 yaş altı sporcu sayısı var. Bir de 18 yaş üstü sporcu sayıları olduğunu biliyorum. Hemen burada denklemi yazalım. Futbol şubesindeki 18 yaş altı sporcu sayısı basketbol şubesindeki 18 yaş altı sporcu sayısından 3 katının 100 fazlasıymış. Hemen bunu yazdım. Devam ediyorum. Bu kulüpte futbol şubesinde 18 yaş ve üzeri 200 sporcu, futbolda 200 sporcu ve basketbol şubesinde 18 yaş ve üzeri 600 sporcu bulunmaktadır. Bunları da yazdım. Buna göre bu spor kulübünde toplam kaç sporcu vardır? Neydi arkadaşlarım? Futboldakiler yani 3x artı 300 ile basketboldakiler x artı 600 birbirine eşitti. Eşitliyorum. 3x'ten x çıkarttık 2x. 2x eşittir 300'den x eşittir 150 olarak karşıma geldi. Bu spor kulübünde toplam ne kadar sporcu vardır arkadaşlarım? Bakın burada 3x artı 300 var. Burada ise x artı 600 var. Bunları toplayalım. 3x artı 300 artı x artı 600 eşittir 4x artı 900'dür. X yerine 150 yazalım. 4 çarpı 150 artı 900. 450 çarptım 600. 600 artı 900'den 1500 sporcu vardır ve sorumun doğru cevabı arkadaşlarım 1500'dür.